Merhaba İnternet. Bildiğiniz üzere yaklaşık iki yıldır bu kanalda sizlere tenis öğretmeye çalışıyorum. Bildiklerimi, yeni öğrendiklerimi sizlerle paylaşıyorum ve bu paylaşımlarımı yapmak bana ayrıca büyük bir keyif ve mutluluk veriyor. Sizlerin gelişimlerine tanıklık etmek de bir o kadar sevindirici benim adıma. YouTube yaklaşık birkaç yıl önce katıl butonunu aktifleştirdi. Nedir bu katıl butonu? İçerik üreticilerine, bizlere, sizlerin üyelik yaparak destek olmanız. Ben bunu uzun süredir aktifleştirmemiştim. Ancak aklımda o kadar güzel projeler ve fikirler var ki bunları kendi imkanlarımla gerçekleştirmem çok zor arkadaşlar. Sizlerin desteğinin olması gerekiyor. Aşağıda detaylarını görebileceğiniz üyelik basamaklarından bana destek olabilirsiniz. Hiçbir zorunluluk yok, hiçbir bağlama yok. Yine üye, üye olan da olmayan da aynı değerde benim için. Üye olmayan da yine içeriklerimi aynı şekilde izleyebilecek. Sadece üçüncü basamakta üyelere özel videolarım olacak. Ancak dediğim gibi benim de çorbada tuzum olsun. Hocam bu sıcağın altında bize video çekiyorsun, emek harcıyorsun, derslerinden arta kalan zamanlarda bizlere yardımcı olmaya çalışıyorsun diyeniniz varsa desteğiniz için müteşekkir kalırım. Ve buradan e, gelen desteklerle daha iyi ekipman, daha iyi ışık, daha iyi kamera, daha iyi sizlere içerik üretmem için bana yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum.